Doğal tıp, sağlıklı yaşam, ekolojik zeka. Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre, Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat 17.45'te radyonuzda.
Yeşil Yaşam'dan herkese merhaba, ben Aslı Dede. Yeşil Yaşam programında bugün bir stüdyo konuğum var. 2014'ün son programlarını birlikte yapıyoruz. Farkındalık ve Yoga Eğitmeni, Gelişim ve Değişim Bilimleri Enstitüsü Psikoloji ve Psikiyatri Danışma Merkezi Proje Koordinatörü Zeynep Çavuşoğlu stüdyoda konuğum. Merhaba efendim.
Merhaba.
Efendim biz 2014'ün son programlarında Dan Millman'ın Ruhun Yasaları kitabından yola çıktık ve yasaları tek tek elden geçiriyoruz. Denge yasası, seçimler yasası, süreç yasası, şimdi yasası, şefkat yasası, güven yasası, beklenti yasası, onur yasası dedik ve bugün eylem, iki tane yasa yine ele alacağız. Bir tanesi eylem yasası, yaşamı uygulamak.
Hı hı.
Dan Millman Yaşamı Uygulamak Eylem Yasası bölümünde şöyle bir giriş yapmış. Ne kadar hissedersek ya da bilirsek bilelim, potansiyelimiz ve yeteneklerimiz ne olursa olsun yalnızca uygulamayla onları gerçekleştirebiliriz. Çoğumuz kendimizi adama, cesaret ve sevgi gibi kavramların ne olduğunu anlıyoruz. Ama ancak bunları uyguladığımızda ne olduklarını bilebiliriz. Yapmak anlayışı getirir. Uygulamak bilgiyi bilgeliğe dönüştürür demiş ve Tagore'un bir sözüyle bu bölüme bir giriş yapmış. Okyanusu suya bakarak aşamazsın.
Evet. Ben de bir şey ekleyeyim. Riske girmekle birleşmedikçe vizyon yeterli olmaz demiş Vance Hauner.
Cesur olun, harekete geçin.
Şimdi buradan ne geldi aklıma? Son bir film konuşmuştuk hatırlıyorsan, Giver'da.
Giver.
Orada Giver'la Jonas'ın bir konuşması vardı. Sende cesaret var ama gücü de ben vereceğim sana demişti. Dolayısıyla vizyonu olan orada Giver'dı. Ama cesareti, yani eyleme geçireni ise Jonas'tı. Genç Jonas'tı. Eylem gerçekten harekete geçirir. Yani düşünceyi düşünürsün ama ağzından o söz çıktıysa kelam ok gibidir, gider, dönüşmez. Yani dolayısıyla karma diye baktığın zaman reaksiyon eylemle harekete geçer. Yani aksiyon belki hareketli değildir ama ilk aksiyonu harekete geçiren şey ve reaksiyonu doğuran şey ise eylemdir. Onun için eylem yasası da bu yasaların en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü önce düşünürüz. Yani yapımız bunu gerektiriyor. Sonra hissederiz. Hissetmek o vizyonu daha da netleştirir ama ona doğru bir adım attığımızda o da bize doğru bir adım atar. Yani her neye gerçekten şöyle, şimdiki an yasası, bütün yasalar tabii önümüze böyle birdenbire ne güzel oldu bu program.
Serildi. Evet.
Hakikaten aklına sağlık. Şimdi yani Ben zaman zaman şeyi hissediyorum. Gerçekten böyle nazik bir dünyada, güvenli bir dünyada, sevgiye dayalı bir dünyada yaşamak istiyorsam hakikaten sabah kalktığım andan itibaren bunu yaşayarak, bu bir eylemdir aslında. Yani eylem yapmak illa gidip sokakta kolları kaldırıp bağırmak, direnmek falan diye algılanabilir. Yani çoğu böyle algılıyor. Ama eylem yapmak olduğunu, olmak istediğini olmak demektir bana göre. Yani neyi özlüyorsan onu olmaktır. Bu öğretilen bir şey de değildir. Çünkü insanlar uygulamayla öğrenirler. Dediği gibi okyanusu istediğim kadar anlatayım ben sana. Girmediğim müddetçe sen okyanusu anlamazsın. Onun için mesela bizim bütün derslerin başına uygulamalı eğitim yazıyoruz. Evet, ben belli hareketlerin senin vücuduna nasıl etki ettiğini nasıl anlatabilirim ki? Dolayısıyla eylem hareketin ve yaratımın birinci şartı diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Aslında 2014'e girerken de 2013'ün son haftası birlikte kartlarımız var bizim. Hayvan arketipleri kartları.
Evet, evet, evet.
<laughs> O kartlardan ben çektiğimde antilop çıkmıştı bana. Ve orada harekete geç, hareket etti antilopun söylediği de. Ve geçtiğimiz yılda, hatta 2013'ün son programlarında da Yoda'nın, Star Wars filminden Yoda'nın da bir alıntısıyla deneme, sadece yap ya da yapma, harekete geç demiştik. O aklıma geldi eylem yasası deyince. Şimdi değişim yasasına geçelim diyorum.
Evet, evet.
Değişim yasasında ne demiş Dan Millman? Doğanın müziğiyle dans etmek.
Oh, ne kadar güzel.
Evet. Doğanın ritmi, doğa, evet.
Katletmek değil, dans etmek yani. <laughs>
Doğayı katletmek değil, doğanın müziğiyle dans etmek.
Birden dans etmek.
Altını çiziyoruz. Bir daha, bir daha.
Evet, evet.
Sağır olanlar duysunlar doğanın müziğini lütfen. Doğanın ritmi, dönemleri, devreleri vardır. Mevsim dönemleri, yıldızların ritmi, gel git hareketlerinin devreleri gibi. Mevsimler birbirini itmez. Bulutlar gökyüzünde yarış etmez. Her şey kendi zamanında olur. Tıpkı yükselen ve alçalan okyanus dalgaları gibi. Ve Halil Gibran'dan da bir alıntıyla başlamış bu bölüme Dan Millman kitabında. Her kışın yüreğinde titreyen bir bahar vardır. Her gecenin peçesinin ardında tebessümle bekleyen bir şafak vardır.
Evet, ne güzel. Yılın son programlarını yapıyoruz. Dolayısıyla bir örnek verilmişti zihni temizlemek adına. O örnekte şöyle, çok kirli bir tavayı temizlemek için içine deterjanı koyduğun zaman suyla biraz bekletirsin ki kir kabarsın, gözükür hale gelsin. Ondan sonra da suyu akıt da geçsin gitsin, temizlensin diye. Ne yazık ki dediğim gibi bu süreç yasalarını filan göz ardı ettiğimiz için şu anda olan facia gibi gözüken, insanlıktan çok uzaklaşmış olan insan insanlığına doğru yürümeye çalışıyor. Dolayısıyla sanki kirler kabardı, orada dengeyi bozan parçalar çok görünür oldu ama bu bizim bu süreç içerisindeki ümidimizi asla bozmamalı. Çünkü devreler yasası bize bunu hatırlatır. Her gecenin bir sabahı var, her günün bir gecesi var. Dolayısıyla bir şeyin değişmekte olduğuna ümitle bakmak lazım. Bu kadar gözüküyorsa bitmiş demektir bana göre. Yani bu kadar dürüstlük bekleniyorsa bu kadar yalan çıkacak tabii ki ortaya.
Evet.
Çünkü bunca zaman belki bunun üstü örtüldü, görünür oldu. Görünür Dönüp bakılan bir şey. Biliyorsun senelerdir aile diziminde çok ya da sistem dizimleri diyelim ona daha doğru adıyla inanılmaz bir ortam yaratıyor. Çünkü akaşik boyutta ya da varoluş boyutunda hiçbir şey yok olmuyor. Sadece dönüşüyor. Yani dönüşen bir şeye dönüp baktığın zaman o var oluyor, olabiliyor. Dolayısıyla bu devreler yasasında onun için eylemlerimiz çok önemli. Yani ne ektiysen onu biçeceksin. Onun için dönüp baktığın zaman, bu değişime ümitle baktığın zaman, değişimin de parçası olmaya niyet ettiğin zaman ona göre akacak. Onun için ben çok ışıklı zamanların uzak ya da yakın bilemiyorum ve bunun çok kişisel olduğuna inanıyorum. Yani ben o günü, günüm, dünyamın ya da hayatımın en güzel günü olarak geçirmeye karar vermişsem o bir andır, o bir zamandır. Onun gibi her günümü en güzel günüm olarak yaşamaya kabul vermişsem çok güzel bir hayatım olmuş demektir yani. Onun için kötüyle iyiyi ayırmadan, kötünün iyinin içindeki potansiyel olduğunu bilerek bu da geçer.
Evet.
Bence devreler yasasının tek kelimesi budur.
Evet.
Bu da geçer.
Ne de olsa kışın sonu bahardır.
Evet.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bu da geçer. Evet yani geçecek, bu da geçer. Dolayısıyla iyi de geçer ama kötü de geçer.
Yani ama sonuçta şey var, karanlık olmasaydı aydınlığı nasıl tanımlayacaktık?
Bu da geçer.
Aydınlığı tanımlayabilmemiz için karanlığın da olması gerekiyor, değil mi?
Burada şeyi eklemek istiyorum. 21 Aralık kış ekinoksunun içindeki zamanlardan geçiyoruz. Bu işte bir hafta falan sürer bu günler genelde. En uzun gecedir. En uzun gece en boşluğu gerektirir. Dolayısıyla zaten yeni ayda vardır. Boşluk olmadan doluluk olmaz. O yüzden o boşluğun içerisine iyice salmak lazım ki yeniden doluluklar doldurulabilsin.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz yasaları konuşmaya. 2014'ün sonlarına doğru birlikte yol alıyoruz Zeynep Çavuşoğlu'yla. Bize sosyal medyadan Yeşilin Aslı yazarak ya da yeşilinaslı.com adresinden ulaşabilirsiniz. Teknik yapımda Seyhun Yalnız ve Sefa Söyler ve program asistanım Çiçek Çinko'ya çok teşekkür ediyorum. Ben Aslı Dede, bir başka Yeşil Yaşam programında aynı saatte yeniden buluşmak üzere. Yeşil kalın.
Yeşil Akademi ve Genç Yeşil, Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat 17.45'te radyonuzda.